Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limanlardan çok uzaklara. Öyle bir dalıp gidiyor ki uçsuz bucaksız bu dünyanın ortasında. Kocaman bir mutsuzlukta tek başına kalıyor insan. Canından bıkmışçasına, ölürcesine, arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil, sessizce uzaklaşmak, hem de her şeyden, herkesten, kendi taşıdığı candan bile sıyrılıp gitmek istiyor bazen insan.